Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Dünya Bankası ortaklığında yürütülen ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen, yerelde ise Karacadağ Kalkınma Ajansı tarafından uygulanan sosyal girişimcilik, güçlendirme ve uyum projesi çerçevesinde Siverek Belediyesi tarafından uygulanan Siverek Gastronomi ve Girişimcilik Merkezi, kadınlara kendi işlerini kurma imkanı sağlıyor.
Buranın aşçısıyım. Kursiyer bayan arkadaşlarımıza aynı zamanda eğitimler veriyoruz. Onların buraya gelirken özgüvenlerinin nasıl yükseldiğini görüyorum, gözlemliyorum.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yer alan Karacadağ Siverek Gastronomi Girişimcilik Merkezi, kadınlara kendi işlerini kurma ve gelir getirici faaliyetler için gerekli ortam ve desteği sağlıyor. Yaklaşık 6 ay önce açılan merkezden faydalanan kadınlar burada istihdam edilerek hem üretime hem de aile ekonomilerine katkı sağlıyor.
Buraya başvurup dünya mutfağının yemeklerini ve geleneksel yemekleri öğreniyoruz. Burada çalışarak buranın sertifika belgelerini alarak kendi iş yeri imkanımı kurmak istiyorum. Tüm çalışanlara ve şeflerimize teşekkür ederim.
Gerçekleştirmiş olduğumuz Karacadağ Siverek Gastronomi ve Girişimcilik Merkezi'ndeyiz. Merkezimiz 2024 yılı Ekim ayı itibariyle 6 aydır hizmet vermektedir. Bu hizmet kapsamında iki farklı grup olarak toplamda 60 kişilik bir eğitim sağladık. Bu eğitimlerde bazı genç ve ev kadınlarının özel sektör, kamu kuruluşlarında ve merkezimizde istihdamı için seferber olduk.